Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ay sonunda Azerbaycan'ın kontrolüne geçecek olan Laçın'a yasa dışı yerleşen Ermeniler, teslim tarihinden önce şehre hasar vermeye devam ediyor. Bölgedeki Ermeniler binaları, ormanları ateşe vererek Laçın'ı terk ediyor, Ermeni yerleşimcilerin evleri yaktığı ve çevreye zarar verdiğini gösteren birçok sosyal medyada hızla yayılarak büyük tepki topladı. Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında on Kasım iki bin yirmide imzalanan üçlü bildiri gereği Karabağ'da Laçın ve çevresindeki bazı köylerde yaşayan Ermeniler, Ağustos ayı sonunda yasa dışı yerleştikleri bölgeden ayrılacak ve şehir Azerbaycan'ın kontrolüne geçecek. bir Aralık iki bin yirmide işgalden kurtarılan Laçın ve çevresindeki köylerde ayrıca Orta Doğu'dan gelen birçok göçmen de yasa dışı olarak yaşıyor, göçmenler ve bölgedeki geçici Rus birlikleri de şehirden ay sonuna kadar ayrılacak. Öte yandan Azerbaycan'ın Laçın çevresindeki yol inşaatının önemli bir kısmının tamamlanmasıyla Azerbaycan'ın şehir üzerindeki kontrolü için geriye sayım başladı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.